Koronavirüs tehdidine karşı semt pazarlarında daha sıkı önlemler alındı. Zabıtalar maskesiz dolaşan vatandaşları uyardı, ücretsiz maske dağıttı. Pazarlardaki yoğunluk da azaldı.
Eller dezenfekte edildi, maske takmayanlar içeri alınmadı. Pazarda koronavirüs önlemleri en üst seviyeye çıkarıldı. Ne gibi önlemler aldınız efendim?
Maskemizi taktık, eldivenlerimizi taktık, müşterimize hizmet ediyoruz.
Çok değil, yaklaşık bir hafta önce deyim yerindeyse Fatih Pazarı'nda iğne atsanız yere düşmezdi, o kadar kalabalıktı. Ancak uyarılar ve yasaklardan sonra Fatih Pazarı'nda az da olsa yoğunluk azaldı ve önlemler en üst seviyeye çıkarıldı. Koronavirüs nedeniyle semt pazarlarında sıkı tedbirler devam ediyor. Fatih'teki çarşamba pazarında 5 ayrı maske ve dezenfektan noktası kuruldu. Maskesiz olan pazarcılar ve vatandaşlar tek tek uyarıldı. Pazarlarda zabıtalar da yoğun mesai yapıyor. Özellikle yoğun saatlerde maskesiz dolaşan vatandaşları tek tek uyarıyor ve maske dağıtıyor. Aynı zamanda pazarda giriş ve çıkışlar kontrollü olarak yapılıyor. Vatandaşlar dezenfektan sürmeden içeri giremiyor.
Aldık efendim, maskemizi taktık. Eldivenimizi taktık.
Eldivenleri tak.
Hazır bekliyoruz müşterimizi.
Sıkıcı mı oluyor maske takmak?
Tabii sıkıcı, adam nefes alamıyor ya.
Arada bir böyle havalandırıyor.
Tabii havalandıracaksın ben.
Semt pazarlarında kurallara büyük ölçüde uyuluyor. Bakın hem vatandaşlar hem pazarcılar sosyal mesafe kuralına daha sık uymaya başladı. Aynı zamanda maske ve eldiven takarak da önlemleri arttırmış durumdalar.
Sosyal mesafeye önem veriyoruz. Uzaklaşır mısın? Buyurun. Elimizden geldiğince sebzeleri ellettirmemeye çalışıyoruz.
Pazarda çeşit çok, yoğunlukta az olunca bu durum fiyatlara yansıdı. Peki pazarda fiyatlar nasıl? Ispanak ve havucun kilosu 4 liradan satılıyor. Pırasada en çok tercih edilen besinlerden kilosu 3 liradan tezgahlarda. Kerevizin kilosu 4 liradan satılıyor. Brokoli ise böyle paketli haliyle 7 liradan satılıyor.
Bu hafta hepsinde bir düşüş bayağı var ve güzel de herkes de duyarlı, el sürmüyoruz kesinlikle.
İşte pazarın en çok tercih edilen sebzesi lahana, tanesi 4 liradan satılıyor. Parça satın alırsanız 2 lira ödeyeceksiniz. Karnabahara gelince kilosu 6 liradan satılıyor. Pazarda sebze fiyatları düşüşte. Domates ve salatalık geçen hafta 5 liradan satılıyordu. Bu hafta 1,5 lira kadar geriledi. İkisinin de kilogram fiyatı 3,5 lira. Eğer satın almak isterseniz domatesin kilogram fiyatı 2 liraya da var. Aynı zamanda biberde de düşüş yaşanıyor. Geçen hafta kilosu 8 liraydı dolmalık biberin, bu hafta 6 liradan tezgahlarda.
Ya şu illet hastalıktan kurtulalım da biz razıyız. Yani 10 lira kazanacağımızda 5 lira kazanalım. Hiç kazanmayalım.
En kısa sürede inşallah kurban olduğum Allah bu belayı da def edecek.